Al Sansür isimli bir skeç gelecek. Safa, Metin, Batuhan yazdı. Sansürle ilgili e, ben sizinle konuşacağım. Ben daha önce hiç küfür etmedim diyen var mı aranızda? Niye biz o zaman küfür ediyorsunuz diyorsunuz? Buradakiler değil o zaman. Hiç küfür etmedim diyen yok değil mi? Yeni başladım küfür eden var mı aranızda? Çok küfür ederim diyen var mı? Küfür etmesi için vermeyeceğiz mikrofonu. Yok mu? Var var. Oraya verelim.
Şuradan da, şuradan da biri kaldırdı.
O... Buradan el kaldırdım.
He, şuraya ver.
Oraya verelim.
Ben de bakmak istiyorum küfür eden. Pardon, yakından göreyim abi ben.
Merhabalar.
Merhabalar. Nasılsınız? Sizi tanıyalım önce.
Teşekkürler. Hüseyin Güvenç. Restoran işletmecisiyim, evet.
Hüseyin Güvenç.
Arkaya sen mi yolladın? Etli ekmekleri sen mi yolladın abi?
Ben yolladım.
Tatlıları falan.
Eli boş gelmedik Eser Bey.
Çok sağ ol abi ya. Tatlılar da senden mi?
Tatlılar kardeşimden ekmek.
Abi teşekkür ederiz. Daha açılışta çok...
Sırf senin için gel.
Oyun sonu verilir abi ya. Başında niye veriyorsun? Biz kendimizi tutamıyoruz yani.
Vallahi billahi biz getirdik, eli boş gelmedik.
Çok teşekkür ederiz abi.
Rica ederiz, ne demek.
Vallahi bakma şöyle.
Ellerinize sağlık.
Seviyoruz sizleri.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederiz.
Bir küfür eder miyiz tatlı? Tatlı <laughs> Ediyor musun küfür?
Vallahi. <laughs> Ya isterseniz ediyoruz, esnafız.
İster, <laughs> isterseniz ediyorum diyor. E, en son ne zaman küfür ettin abi, Güvenç abi? Ya da yanlışlıkla ettiğin bir küfür var mı böyle?
Bugün etmişim, evet, gelmeden önce.
Yanlış.
Gelmeden önce ettim. Gelmeden önce ettim. Çocuklar aralarında kavga ediyordu, onları küfür ettim. İş yok, güç yok, bir de kapışıyorlar birbirleriyle.
Kim onlar ya? Sokakta.
Usta yok, ustayla müdür.
Ne? Usta müdür ne, niye tartışıyorlardı?
Ya paket geldi gitti, o duymadım, etmedim. Yani yaptığımız iş yüzde otuz, çektiğimiz yani stres yüzde yüz elli yani.
Bunu abi hesaplayamam ki ben onu.
Biz hesaplıyoruz yani. Daha çok stres var. Az iş, çok stres.
Ne dedin? Çocuk yok. Burayı bipleyeceğiz.
Yapacağın işi de, gücü de falan.
Tamam anladım tamam.
Güzel, tamam.
<laughs>
<laughs> Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz abi. Sağ
Çok içine girdi biliyor musun?
Ben teşekkür ederim.
Yani orada...
Ee, anladık. Biz onu anladık ama. Boşlukları doldurduk. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Bizi güldürdüğünüz için sağ olun.
Teşekkür ederiz abi. Teşekkür ederiz yiyecekler için de valla.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Abi sen yerine geçtikten sonra ben şey yapayım.
Evet evet. Sen küfür eder misin Cihan?
Safa yazdı, Batuhan yazdı, Metin yazdı. Al sansür geliyor. İyi seyirler.
Kasap Mehmet. Kasap Mehmet. Tavla oyunu için bekleniyorsunuz. Terzi Muzaffer ölçünüzü alacak. Hadi. Kasap Mehmet.
Bunu da kasaplara niye koyarlar anlamıyorum ya.
Ben senin dükkanı sen koymuşsun.
İşte niye koyuyorlar? Öyle bir gelenek var, biz de koyduk. Bilmiyorum niye koyduk.
Evet.
Şimdi sevgili terzi, mesleki laf sokmalar yapacaksak.
Evet.
Bak şimdi orada benim içeride bir tane kuzu var, ters çevrilmiş böyle, ayakları yukarıda.
Evet.
Gül de orada. Parçaları sen tamamla.
Ulan antrigöt.
Uzatma, oyununu oyna hadi. Hadi bakalım.
Selamünaleyküm Terzi Muzaffer abi.
Hı, aleykümselam.
Terzi Mahmut abi pantolonları gönderdi. Hepsini dikmiş.
Heh.
Senin diktiklerini istiyor. Kendi pantolonlarını.
Tamam. Onunkiler de burada. Al bakalım, selam söyle Mahmud'a.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Vallahi bir garipsiniz ha.
Ne diyorsun lan? Lan yürü çık git. Yamak. Yamak yamak hareketler yapma, benim canım sıkma.
Ya abi bir şey diyeceğim. Siz bu işi çok abartmıyorsunuz mu ya? Kendi terzi kendi söküğünü bence dikebilir. Bir dene bence ya.
Denedik oğlum. Denemedik mi sanıyorsun? Dikemiyoruz ya. Dikemiyoruz. Ne yapalım? Biz de Mahmut'la böyle bir çözüm bulduk. O benimkileri dikiyor, ben onunkileri dikiyorum. Sen işine bak diyorum ya hadi.
Abi sana bir sır vereyim mi?
Lan. Yoksa kasap da kendi kıymasını mı çekemiyor?
Lan yok öyle bir şey, manyak salak salak konuşma ya. Al onu oyunu oyna hadi başla ya.
Ulan sen heyecanlandırdın ya.
Allah Allah. Saçma sapan konuşuyor Muzo ya.
Ha. Dar bulamadım ya. Ha. Pencüse, severler güzeli, böyle balık etli, sarışın, üniversite mezunu ve sigortalı bir iş buldu ise.
Sen artık evlensen mi artık bir? Çünkü bayağı vaziyet kötüye doğru gidiyor.
Sana ne lan? Sana ne benim aşk hayatımdan ya? Sen oyununu oyna hadi.
Hayır bulamıyorsan şey de var çünkü yani evlilik programları falan yapıyorlar. Oraya gidersin şey dersin. Terzi Muzaffer geldi. Aşk hayatınızdaki yırtıkları dikmeye geldim dersin.
Dikmeye mi derim?
He.
Benim canımı sıkma, hadi oyununu oyna lan.
Haydi bakalım.
Evet.
Aha üç bir. Yani sen bu oyundan üçün birini alacaksın onu gösteriyor. Muzo! <laughs>
Oğlum bak benimle doğru düzgün konuş. Öyle muzolu falan konuşma, canımı sıkma benim ha.
Niye ya? Ağlayacaksan emzik söyleyeyim sana ya. Emzik var mı? Abi emzik getir şunu, ağlıyor bu ya.
Yürü vallahi sen gelmişsin geçmişsin ben yeter lan.
Bip, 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 bip.
Ne oluyor kardeşim? Ne biçim kelimeler onlar ya?
Vallahi yapıştırırım siyah bantı ağzınıza.
Ne oluyor lan?
Sansürcünüz ayağınıza geldi. Küfürlü söylemlere,
Alkol ve tütün ürünlerine buzlu görsel yapılır.
kanlı içeriklere beş dakikada teslim edilir.
Bundan sonra toplumu, çoluğu, çocuğu kötü etkilemek yok.
He, iyi de biz zaten bir şey yapmıyoruz ki burada. Kendi kendimize tavla oynuyoruz ya. Allah Allah bir şey yok.
Ya tavlayı da sansürleyemezler. Devam et, oyna abi, oyna.
Bence de tavlayı sansürlenmez ya. Ne oluyor lan?
Ana! Tavla sahnesini atmışlar abi.
Ya.
Nasıl ya? Niye attınız lan?
Attık ama sen yenmişsin. <laughs>
Ben yendim. Aha! Aha da ben yendim. Demedim mi sana? Demedim mi sana? Ulan seni var ya. Masamda adam değilim bundan sonra. <laughs> Yemin ediyorum içimde tutmuşum ha. Böyle bir söyledim rahatladım ya.
Oğlum hiçbir şey söylemedin ki. Sadece hareket yaptın lan.
Nasıl lan? Benim sesim duyulmadı mı?
Duyulmadı.
Sesi kıstık biz. Akıllı olun. Bu konuda çok ciddiyiz.
Evet, kim bilir neler konuşuldu bu tavla oyununda. Etraftan geçen çocuklar çok kötü etkilenebilir. En az artı on sekizdi bu tavla oyunu.
Yok canım, sanki biz burada ev film...
Ne oluyor ya? Niye bipledin şimdi beni?
Yalnız o, o kelimeyi söylemek yasak. Ayrıca arkadaşın markası belli oluyor. Ona bir hemen bantlayalım.
Mar marka mı?
Evet.
Abi terzi kendi markasını şey yapar mı, kapatır mı ya?
Ya bu benim imzam ya.
<laughs>
Bunu niye sansürlüyorsunuz arkadaş? Bu olmazsa ben bir hiçim ya. Öyle mi lan? Tamam. Madem öyle, al ben de bundan sonra çıplak gezerim. Al. Mehmet beni de sansürlemişler bunlar.
Ana.
Söylemiştik ama size bundan sonra böyle.
Evet tavşan kanca. Ne oluyor lan?
Sansürlendin kardeşim, geç.
Bu ne ya?
Gel, gel. Alışırsın, gel.
Buyur abi çay.
Bu nasıl çay lan?
Bu nasıl çay?
Abi ne bileyim ben ne oluyor? Allah Allah! Oğlum ben artık bundan sonra tavşan diyemeyecek miyim lan?
Diyemeyeceksin. Ayrıca onu göstermek de yasak olduğu için artık çaylar böyle.
Bu ne saçmaymış lan.
Ya böyle saçmalık mı olur ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben bayağı kasap... Aha, bunlar ne lan?
E, müdahale edelim mi?
Yok, bunda şu an bir şey yok.
Ama öpüşecekler, öpüşecekler. Hop, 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 hop!
Ne oluyor ya?
Kardeşim, yasak artık. Biz sokak sansürü birliğindeniz.
Aa.
Kızı öpemezsin sokakta.
Ee, ben onu öpebilir miyim?
Hayır. Neden?
Yasak kardeşim.
E şey ne yasak değil peki, onu yapalım.
El ele tutuşabilirsiniz.
Tamam.
Hı hı.
Belli bir mesafeyi koruyarak sarılmanız da yasak değil.
Şu.
Peki başka?
Evet. Yani kız baktın canını sıkıyor, iki tokat atıp şiddet gösterebilirsin.
Hmm.
Aa, bundan çok iyi dizi olur yalnız.
Evet, evet.
Hasta mısınız siz?
Bir.
Ne oluyor lan?
Ya yürü aşkım.
Bir.
Ben bir şey demedim ki.
Ne olur ne olmaz ben sansürledim.
Oğlum bak konuşmayın harbiden.
Bir.
Bak şimdi ne diyorsunuz oğlum?
Bir.
E bir dakika şimdi bunlar böyle, bu, bu, bunları böyle sansürleyeceksiniz. Ben kasabım, ben ne yapacağım o zaman?
Arkadaşlar getirelim görseli.
Ne görseli lan?
Ana! Hayatımın rengini elimden aldınız lan!
Alırız.
Elveda kuşburnu. Elveda tavşan. Çay. Vay be.
Ya ver. Ver bunu da. Heh. Hadi bakalım. Sen çok mu
Dertlendin mi sen biraz?
Evet, bir efkarlandın gibi.
efkarlandın? Canın mı sıkıldı senin?
Yemin ediyorum var ya şuraya bir tane ufak böyle.
Bir.
Ya ne var adam vişne suyu istedi ya. Allah Allah. E ben gidiyorum abi ya. Kolay gelsin. Allah aşkına ben gidiyorum. Evet tavşan.
Bir. Bir.
Gözü. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Sansürleyemedim. Ne oldu? Hemen buldum çözümü ya. Ne oldu?
Bir.
Ee, bu adamlar?
Ya ne yapsın adamlar canım? Ciddi ciddi yürüyorlar. Bunlara yapılacak hiçbir şey yok.
Aa,
E bu? Silahları var.
Evet.
Yasak değil.
Son bedduanı et lan.
Allah belanı versin.
E, adam öldü. Buna bir şey yapmayacaksınız mı?
Kan çıkmadı. Devam.
Nasıl ya?
Allah Allah. Böyle saçmalık olur mu ya?
Yalnız.
Siz neye bakıyorsunuz lan? He?
Siz neye bakıyorsunuz oğlum?
Biz bakma. Allah bana geliyordu vallahi.
Ah, ben sizin büyük hayranınızım abi.
Ben de sizin büyük hayranınızım abi.
Eyvallah.
Bir tane daha sıksanıza.
Olur.
Aa!
Ah, ne oldu?
Mübarek adammış.
Neden?
Bedduası tuttu.
Ah! Çok iyi öldü ya.
Ulan adam burada ölüyor, sizi vuruyor, sizi öldürüyor. Siz de hala ben sizin hayranınızım diyorsunuz. Siz nasıl insan çıktınız ya?
Ya boş ver, gözünü seveyim. Hepsi öldü, rahat rahat tavla oynarız. Gel otur ya.
Lan yok oğlum, öyle olmaz, bize yakışmaz. Da markete gidelim bir böyle şey alalım, bandaj bandaj alalım da bunlara ilk pansumanı yapalım, sonra hastaneye götürelim ya.
Hangi markette var ya bandaj?
Şurada yok mu? Onu niye sansürlediniz lan?
Ürün yerleştirme yok, ürün yerleştirme yok.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Evet. Kim yazmıştı skeci? Metin sen vardın, gördüm yazarlarında.
Safa da var.
Evet abi.
Safa kaçtı.
Bir de ben abi.
Bir de Batuhan.
Batuhan.
Güran, Güran abi kaçtı.
Güran kaçtı.
Evet,
Güran da yazarlarından biriydi. Ee, ne, ya güzel bir konu işlendi. Böyle bir gerçeküstü durum da var. Enteresan ama yani sizin neyin sansürcüsü olduğunuzu tam anlayamadık. Yani hani varlığınız doğru mu yanlış mı tam nereye konumlandıralım bilemedik. Yani sansür konusunu işlemek ama işleme tarzından dolayı bir anlaşılamadı. Sence ne, ne oldu? Nasıl gitti?
Biz de acaba bu dizilerdeki sansür normal hayatta olsaydı nasıl olurdu diye düşünmüştük.
Ne olurdu? Hı hı.
Ama tam düşündüğümüz gibi olmadı.
Evet, Alkışlar ekibe gelsin.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.